Evet, ilk ürünümüz olmazsa olmaz. Her zaman arabamızın bagajında taşı. Şöyle. Şuradan pompa yardımıyla havayı basıyorsunuz. Kesinlikle pompanın ucunu çıkar. O kısımda da kullandım. Ayakları bayağı su yedi. Şişme olmadı. Kabartma olmadı. Çatlama olmadı. Marka paylaşmaya gerek var mı bilmiyorum ama her ürünün zaten bir sürü muadili var. Evet dostlar, yeşilleri giyindik. Sizler için yine efsane bir videoyla karşınızda olacağız. Şöyle bahçemin ekimlerini yaptım. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Bugünkü videomuzda yine kampta kullanmış olduğum malzemeleri sizlerle paylaşacağım. Hangisi daha iyi, hangisi kesinlikle alınmalı? Onların tanıtımını yapacağım. Onları göstereceğim. Marka paylaşmaya gerek var mı bilmiyorum ama her ürünün zaten bir sürü muadili var. Evet, ürünlere geçelim o zaman. İyi seyirler. Evet, ilk ürünümüz olmazsa olmaz. Her zaman arabamızın bagajında taşıyacağımız ya da sırt çantamızda ya da motor bisikletimizin hemen arkasında başucu kitabımız. Nedir? Çadırımız. Olmazsa olmaz. Evet, çadırımız üç in bir diye geçiyor. Decathlon'dan Kuçka marka almış olduğumuz bu çadır üç kilo dört yüz gram ağırlığında, su geçirmez bir çadır. üç kişilik bir çadır. üç kişi kaldık mı? Hayır, üç kişi kalmadık bu çadırda. Ama e, tek başıma kaldığım zamanlarda rahatlıkla sığabiliyorum. Çok rahat bir şekilde sele serpe böyle dediğimiz tabiri caizse kalabiliyorum ve bütün malzemelerimi de çadırın içine sığdırabiliyorum. Decathlon'dan aldım. Dediğim gibi Kayseri Decathlon'dan almıştım. Marka model olarak Tent yüz olarak geçiyor. üç kilo dört yüz gram demiştim. yüz yirmi santim uzunluğunda, bir doksan beşte boyunda. Şimdi ben uzandığım zaman bu çadırda çok rahat bir şekilde, yani aya-, bir seksen boyum var. E, ayaklarım tabana kadar değmiyor. Yani kapı girişine kadar gitmiyor. Ya da başım o taraftaysa çadırın diğer tarafına gelmiyor. Çadırın havalandırması var. Dediğim gibi su geçirmez. Kesinlikle su geçirmiyor. Zaten ilk önce bir sinekliği var. Videolarda da göstereceğim. Kurulumunu daha önce yapmıştım. Bununla alakalı video da yapmıştım. Onu da bakabilirsiniz. Sinekliği var. Sineklik kapısı var. Ve üstüne yağmur geçirmez, su geçirmez tentesi var. Dış tente. Yine polleri var, çakıları var, ipleri var. Hepsi bunun içerisinde. Zaten çantalı bir Çantalı bir model. Şöyle kullanımı da kolay, taşıması kolay. Hafif, üç kilo dört yüz gram söylemiştim zaten bunu. Şu an görmüş olduğunuzda çantası. Şuralardan açıyorsunuz. Şöyle çok pratik. Kullanmaya başlıyorsunuz. Kurulumu da çok kolay. Kesinlikle tavsiye ederim. Yine tarpımdan bahsedeceğim sizlere. Bunu ne yapıyorum? Şöyle bir açalım. Tarpı ne için aldım özellikle? Yağmur geçirmez bir tarp. Markasını bilmiyorum. Hemik Y miydi? Öyle bir şey olması lazım. Çadırı kurduktan sonra sürekli çadırın içinde durmuyorum. Her zaman ağaç da bulamıyorum. Her zaman gölge de olmuyor. Dediğim gibi her zaman gölgeli kalan bulamayabiliriz. Çadırımın hemen üstüne açıyorum. Yağmurluysa, özellikle yağmurlu havalarda su geçirmez zaten. Çok kaliteli bir kumaşı da var. E, dört metreye beş metre boyutları. Kesinlikle çok kullanışlı. Fiyat olarak e, ne kadar almıştım ben bunu? bin sekiz yüz bin dokuz yüz T L'ye kadar. Şu anda iki bin dört yüz iki bin beş yüz T L civarında. Eğer isteyen olursa tabii ki bunun da linkini atarım sizlere. Şöyle içerisinden ipleri çıkıyor. İşte çakı demirleri çıkıyor. Onlar da yanında geliyor. Şuraya takma aparatları var tabii ki bunun. Buralara lamba da takabiliyorsunuz. Bunun yanında tabii ki direklerini almanız gerekiyor. Ya da bunu komple ağaca bağlamanız gerekiyor. Onsuz olmaz zaten. Herhangi bir tut-, tutturabileceğiniz bir nokta yoktur. Ben ne yapıyorum? İki tane direk aldım. Diğer kısımları, diğer boşta kalan kısımları ya ağaçlara bağlıyorum ya da arabanın içindeki tutamaklar var ya, onlara bağlıyorum. O şekilde idare ediyorum. Kesinlikle çok önemli. Yani ben tavsiye ederim yani almanızı, kullanmanızı. Güneşten de korunuyorsunuz, e, yağmurdan da korunuyorsunuz. Size güzel üç dört metrelik çadırınızın olduğu noktayı bir buçuk iki metre sayarsak üç dört metrelik bir alan sağlıyor. Tabii bunun kullanımını, e, hangi videoda? İlk yapmış olduğum videolarda göstermiştim. O videolara da göz atabilirsiniz. O videolardan yine nasıl kullanılıyor bakarsınız. Kesinlikle hoşunuza gidecek bir malzeme, almanızı tavsiye ederim. Evet, yine kampa gittiğimizde olmazsa olmazlarımızdan kamp yatağımız. Kamp yatağımız Air Basic yetmiş modeli. Yine Decathlon'dan aldım. Kuçka modeli. Yani inanır mısınız, evdeki yataktan kat kat daha rahat bir yatak. Şişme yatak. Şöyle çıkartalım. Bayağı ergonomik. Uzun. Boyutlarına ne demişiz? Boyu bir doksan, eni yetmiş santim. Bu yatağın. Şöyle çadırın içine kuruyorum. Alt tarafına daha önce hiç muşamba ya da bir mat sermedim. Sermediğim halde bir patlama olmadı. Oldukça kalın. Şöyle kameraya yaklaşıp şöyle.
Şuradan pompa yardımıyla havayı basıyorsunuz. Kesinlikle pompanın ucunu çıkarttığınız zaman e, şey yoktur. Hava kaçırması yapmıyor. Komple boşaltmak için de ikinci etabı var. Şöyle. Bunu açtınız, komple boşalıyor buradan. Şurada tıpası var. Gayet kullanışlı, gayet güzel bir yatak, şişme yatak. Dediğim gibi evdeki yataktan kat kat kaliteli hocam. Kat kat daha rahat. Açtığınız zaman da böyle hava doluyor. Kurulumu çok kolay, toplaması da çok kolay. Ben henüz çanta almadım. Zaten yeni sayılır. Bir dört beş ay kadar oldu. Çok fazla kullandım. Şu üst tarafı biraz elyaf gibi. Çabuk kirleniyor ama herhangi bir ıslak bezle ya da ıslak bir mendille kullanmış olduğumuz sildiğiniz zaman rahatlıkla temizleniyor. Çok da kirlenecek bir tarafı yok zaten. Alt taraflar plastik, laylon. Kalın bu arada. Kolay kolay patlamaz. Patlasa da e, Decathlon'da yine şamiyel yapıştırıcılar var. Eskilerden bilirsiniz. Lastikleri kullanırdık. Şamiyelli lastikleri, bisikletleri. Onlardan var. Onlardan alıyorsun, pıst diye yapıştırıyorsun. Gayet güzel tutuyor. Onlardan kullanabilirsiniz. Benim henüz başıma gelmedi. Umarım gelmez. Sizlerin de başına gelmesin. Alacak olanlar varsa, yatak alacak olanlar varsa, düşünenler varsa kesinlikle tavsiye ederim. Bu yatağı Kuçka'nın Air Basic yetmiş. Şöyle yakınlaştırıp da bakabilirsiniz. Ben de yine yakınlaştırırım. Bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, çadırı serdik, kurulumunu yaptık, tarpımızı kurduk, pollerini taktık, yerine oturtturduk. Ne kaldı? Yatağımızı da şişirdik. Hatta yatağımızı şişirmeden önce yapmamız gereken bir işlem var. Tabanın halısı. Onu nasıl yapacağız? Bunu herkesin bildiği bir firmadan satın almıştım. Markasını vermeyeyim şimdi, reklama girmesin. Kısa bir buçuk metreye yetmiş santim civarında. Bunu sadece şişme yatağımın üzerine kullanıyorum. Biraz daha yumuşak olsun diye. Bir de kamp, kamp ortamında biliyorsunuz. Hani elimize ayağımıza dikkat etmiyoruz. Suya basıyoruz, bir şeyler oluyor, üstümüz çamur oluyor. Bu yüzden de kamp yatağı biraz da zarar görmesin diye açıkçası hemen yıkanabilir. Basit bir şey almak istedim. O yüzden üstüne seriyorum. Tabanın halısına, halısı anne yadigarı dediğimiz bu örtü dört metreye, bu da beş metre, altı metreydi ama bir metresini kestirdim tam çadıra denk gelsin diye. Şöyle zaten çoğumuzun evinde bu halılardan, örtülerden kesinlikle vardır. Annelerimiz bunu ne için kullanıyordu? Genelde oturma odasındaki oturma koltuklarında kullanılıyordu. Şimdi tabii ki bunlar eskidi artık. Yerini yenileri aldı. İşte oturma grubunun üstü değişenleri, rengi değişenleri, işte kumaşı değişenleri, yeni modeller çıktı. Bunlara ihtiyaç kalmadı. Bunlar artık çadırlarda kullanılıyor. Hiç değilse ben çadırda kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Çok pahalı bir şey de değil zaten. Evet, çadır halımız da bu şekilde. Konforu arttırıyor. Kesinlikle zaten bunu sermeden çadırın tabanına basmayın. Bir önceki videoda zaten size bahsetmiştim. Çadırı yırtarsınız, ayağınızı parçalarsınız. Altında taş varsa sivri taş olabilir, cam olabilir. Hiç değilse eğer batacaksa bile bunlar hafifletiyor. Fark ediyorsun, oradan çıkartıyorsun bir şekilde yani. Hem çadırın zarar görmüyor. Çadırdan önce Sen zarar görmüyorsun yani ya da yatağın zarar görmüyor. O şekilde söyleyelim. Yani taban halısı kesinlikle çok önemli. Taban halısı almanız gerekiyor. Evet, taban halımızı da anlattığımıza göre şimdi geldik kamp sandalyesine. Almanız gereken sandalye bu dermişim. Tabii ki de bu değil. Ege marka bir sandalye ama ihtiyacınız olacaktır kesinlikle. Oturmuş olduğum sandalyeyi göstereceğim sizlere fakat bundan önce bir hikayemden bahsetmek istiyorum. Daha öncesinde kamp sandalyesi alırken hiç kalitesine, sağına soluna, demir kalitesine hiçbirine dikkat etmedim. Ama baktığımız zaman ne kadar da önemliymiş yani. Neden? Şimdiye kadar yani şu son bir buçuk iki yılda belki de on beş yirmi tane sandalye kırdım. En son aldığım sandalye hepimizin bildiği şu çıta sandalyeler var ya. Tarpların çıtası gibi mesela komple açılıyor. Şu kadar bir tane çantaya sığan sandalyelerden bahsedeceğim. Ya ben bunu aldım. Neyse kurulumunu yaptım her şeyini. Mangal yaptım falan filan böyle kamptayım. Lan bir oturdum. Çat yerdeyim. Yerde oturuyorum ya. Havuzun içinde gibiyim böyle. Tartma falan yok zaten. Hissiyatını falan hiç alamadım. Çünkü direkt kırıldı çıtalardan. İşte çantanın kutusuna falan bakıyorum falan. Üzüldüm yani açıkçası. İyi de para vermiştim o sandalyeye. Hatta sandalye derdinden, kamp sandalyesi derdinden kurtuldum dediğim sandalye. Öyle söyleyeyim. Şu an arabada duruyor hatta. Kırık bir vaziyette. Kırık demeyelim de plastiğin bir tanesi kırıldı. Parçaları eğildi komple. Bu sandalye normalde yetmiş kiloya kadar kaldırıyormuş. Ben doksan kiloyum. doksan kilo olduğum için de sandalyenin de bir suçu yoktur aslında. Çat diye kırıldı. E şimdi ne yaptık? Gittim Decathlon'dan şöyle kol, koltuksuz modeli. Yani kol koyma kısımları yoktur. Şurada güzel bir cebi var. Şurada bir kilidi var. Kilide basıyorsun hocam. Şöyle çok güzel, çok pratik, çok da sağlam bu arada. Şu şekilde çantası var. Sırtına attın, devam ediyorsun. Yine açmak için ilk aldığım zaman bu arada sandalyeyi bir on dakika açamadım. Niye açılmıyor falan diye bayağı zorladım. Şuraları da esnettim bu arada. Şurada çıtı var. Basıyorsun, yine yere koydun. Çıt sesini duyman gerekiyor. Duyamadık. Çünkü şunu sürekli takıyorum. Takılmaması lazım. Şu ses, evet, duymuş olduğunuz sesi şu şekilde. Dediğim gibi şurada güzel bir cebi var. Kullanabilirsiniz. Telefonunuzu, içeceğinizi, herhangi bir şeyinizi koyabilirsiniz. Bunun dışında dediğim gibi diğer sandalyemi, yani şunu, bunu neden aldım? Çok pratik bir şey zaten. İki parça demir, ortada bir tane bez var. Her yere sığıyor. Taşıması da kolay. Herhangi bir yani bir ağırlığı yoktur. Oldukça da sağlam bu arada. Ya oltamı atıyorum mesela ya da oltanın başında beklemek gerekiyor ya da güzel bir nokta buldum. Orada kahve içmek istiyorum. Hemen bunu yanıma alırım. Bunu oynatmam kolay kolay.
Bununla da yine çeşitli maceralarımız oldu. Tavsiye ederim. yüz T L gibi bir rakam. Bu göstermiş olduğum sandalyede Decathlon'dan yine Kuska marka yedi yüz doksan T L civarında bir fiyatı vardı. Şu an güncel fiyatı da yedi yüz doksan T L olması lazım. Kuska'nın dediğim gibi kolçaksız modeli. Ama yani bunu tavsiye ediyor muyum? Tavsiye ediyorum ama bir seksen beş boylar için tavsiye etmiyorum. Şu an yerde bağdaş kurdum, oturuyormuşum gibi. Şimdi ben yeni bir sandalye daha alacağım. Yine bu markanın, bu modelin kolçaklısını alacağım. Bir de uzun olanını alacağım. Yani ben yere şöyle oturmak istemiyorum. Biraz daha yüksek oturmak istiyorum. O yüzden tercihimi ondan yana kullanacağım. Bu da duracak tabii ki. İlla ki kullanacağım. Eşimiz, dostumuz, akrabamız geliyor kamplara ya da oturmaya, muhabbet etmeye gidiyoruz. Bunun için kesinlikle yanımda taşıyacağım. Arabamdan eksik etmiyorum zaten sandalyelerimi. Dediğim gibi yani bu biraz daha kısa ama çok sağlam. Haddinden fazla sağlam. Yani ben otururken böyle nasıl diyeyim size, sanki balıklama böyle suya atlıyormuşum gibi yani. Çat diye oturuyorum. Hiç şimdiye kadar ne esnediğini ne bir şey olduğunu, en başta kilidi öğrenirken biraz esnettim. Oraların dışında herhangi bir esneme olmadı. Esneme payı da pek fazla yok. Kumaşı da çok sağlam bu arada. Hani diğer şu iki yüz elli üç yüz T L'ye satılan sandalyeler gibi değil. Onlarla kesinlikle kıyaslanamaz. İmkanı yoktur. Eğer linkini bulamayan olursa onlara da yine linkini paylaşabilirim yorumlarda. Evet, yağmur yedi, çamur yedi, üstüne yağ döküldü. Bayağı başına gelmeyen kalmadı ama beni yarı yolda hiçbir zaman bırakmadı. Masamda masam diyorum. Ahşap masam. Sadece cilasını atmadım. Cilasını da yakın zamanda atacağım. İki tane aldım ben. Çok uğraştım. üç dört hafta kadar masa aradım. Önemli olan bir diğer malzememiz de yine kamp masamız. Şöyle bir bez masam var. Yine yakın çekimlerde birazdan gösteririm. Bez masam var. Bir tane ahşap masam var. Yine aynısından bir tane daha var. Üstünde abartmıyorum. Rüzgar sesi bayağı gelecek bu arada. Üstünde ama abartmıyorum. Uyuduğum oldu. Yan yana koydum böyle, tamam mı? Ayaklarımı şöyle aşağı asıp uyuduğum oldu. O kadar dayanıklı, o kadar sağlam bir masa. Kalın malzeme zaten. Büyük ihtimalle çamdan yapılmış gibi görüyorum. Sadece dediğim gibi cilasını yapacağım. Cilasından sonra mis gibi bir masa olacak. Valla çamurun içinde de kullandım mecburen. Suyun içine atıp böyle ayaklarımızı hani bilirsiniz, suyun içine sokup da böyle oturduğumuz zamanlar olur. İçecek içtiğimiz falan zamanlar. Ee, o kısımda da kullandım. Ayakları bayağı su yedi. Şişme olmadı. Kabartma olmadı. Çatlama olmadı. Yağmurun altında kaldı, unuttum. Yine hiçbir sıkıntı olmadı. Aynı aldığım ilk günkü gibi duruyor. Bazı kararmalar falan oldu. Onlar da neyden kaynaklı?
İşte üstüne yağ döküldü, silmeyi unuttum. Arabanın içerisinde işte kömür koyduğun zaman oraya bulaşıyor falan filan, daha sonra da çıkmıyor. Çıkartmaya çalışacağım, cilalayacağım zaten dediğim gibi. O zaman daha güzel, estetik bir görüntüsü olacaktır. Toplam bir, iki, üç, dört, beş ayaklı, ayakların hepsi yine ahşap. Ayakların takıldığı noktalar, videoda yine göreceksiniz birazdan. Takıldığı noktalar plastik ama sağlam plastik. Sert, yumuşak arasında bir plastik. Hemen kırılabilecek, hemen bozulabilecek bir plastik değil. Plastiğin içerisinde vidalar var. Vidalara monte ediyorsunuz. Monte ettikten sonra rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Yine bu da aynı şekilde üst tarafı çıkıyor. Çıktıktan sonra alttaki malzeme katlanıyor. Nasıl diyeyim size? Şunun şu boyutlarda bir şey oluyor. Yani şu boyutlarda bir şey oluyor. Sapasağlam kullanabiliyorsunuz. Bu da sağlam. Bu da sağlam. Fakat bu kampa gidecek bir malzeme mi? Hayır. Motor bisikletin arkasında kullanabilirsiniz ya da bisikletle kampa gidiyorsanız kullanabilirsiniz. Hani üstünde bardak, en fazla lamba ama ağır malzemeleri taşıyabileceğini düşünmüyorum. Yani yemek falan rahatlıkla gidebilir. Almamız gereken bence arabanın arkasında olması gereken, hem de yer kaplamıyor zaten, katlanabilir bir masa. Arabanın olması, arabanın arkasında olması gereken masa bu masa, ahşap masa. Herkes arıyor. Ben de aradım. üç, iki üç hafta kadar aradım. Bulduğum masa buydu. Yine linkini isteyen olursa sizlerle paylaşabilirim. E, Trendyol'dan almıştım. Ne kadar aldım? bin yüz T L'ye aldım. üç ay önce bin yüz, bin yüz, iki bin iki yüz T L. Toplam iki tane almıştım bu masada. Katlanıyor. Ergonomik. Herkese yine tavsiye ederim. Olmazsa olmazlardan. Masamızın olması gerekiyor. Dediğim gibi bez masamızda aynı şekilde dikişleri falan sağlam, yırtıldığı olmadı henüz. Ee, yıkanması çok kolay. Makineye atabilir misiniz? Makineye atamazsınız çünkü telleri var ucunda. Elde ıslak mendille yine rahatlıkla silebilirsiniz. Bir şey yağ falan döküldüğü zaman çok kolay bir şekilde çıkıyor. Bundan kolay kolay çıkmıyor. Ama bundan çıkıyor hocam. Bez olduğu halde bundan çıkıyor. Bundan çıkmıyor. Tavsiyem hangisi olacak? Bu da olabilir ama kesinlikle ahşap masa. Ahşap masanın verdiği tadı hiçbiri vermiyor. Ayaklarımı uzatıyorum. Üstünde yattığım oluyor, uzandığım oluyor. İşte ne bileyim, ya suyun içine girdiğimiz zaman masa kuracaksak bunu kuruyorum. Bunu da kurabilirsin. Paslanacağını sanmıyorum. Alüminyum zaten alt taraflar ama eğildi mesela sağ solu biraz. Ayakta durduğuna bakmayın. Biraz üstüne fazla malzeme koymuşluğum var çünkü. Fark etmeden eğdim onu da.
Alacağınız masa yine bu olacaktır. Linkini dediğim gibi paylaşırım sizlerle. Kafanıza göre artık bunu almak isterseniz bunu, bunu almak isterseniz bunu. Yani bunun fiyatı dokuz yüz T L civarında. Bunun fiyatı bin yüz, şu an en son baktığımda bin dokuz yüz civarında fiyatı. Eder mi? Kesinlikle eder. iki bin beş yüz lira bile eder. Piyasada o kadar fazla masa var. Ee, aldığım, kırmış olduğum masalar da oldu. Bunun gibi yine. Bunun gibi dediğim, yani alt tarafı plastikti, üst taraf ahşap, ayakları plastikti. Üstüne mesela ben ayaklarımı uzatmayı seviyorum. Onun üstüne de ayaklarımı koydum. Ön tarafa doğru çat diye kırıldı mesela plastiklerden. Bunda öyle bir şey yoktur. Ayağını koyduğun gibi sapasağlam yine taş gibi duruyor. Kalın zaten. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Kalınlığı bu şekilde. Görüyor musun? Ayaklar bu şekilde. Ne çamurlar yedi, ne sular, ne yağmurlar yedi. Ama yine de yani ufak tefek şöyle zedelenmeler oluyor ama bunlar çabuk çıkacak şeyler. Şu da diğer masam, bez olan. Bakın şuralar çıta. Alüminyum çıtalar. Bayağı sağlam. Gergi kalitesi çok iyi. Gergi de şu an. Takması da çok kolay. Şuradan şöyle çıkartıyorsun. Geri buraya oturtuyorsun. Bak mesela burası çıktı. Burası çıktı. Şöyle çat diye oturtuyorsun oraya. Ses gelmiyor tabii ki. Şöyle çok ince. Ha, iş görür mü? İş görür. Şu an üstündeki malzemeler de bunlar. Şu an kolaylıkla, rahatlıkla taşıyabiliyor. Evet, kamp barınma ekipmanları, sandalye, kamp yatağı, kampın yani genel kurulum düzenini oluşturacak malzemeler bu şekilde. Ee, bunun dışında ocak, işte aydınlatma, bu gibi malzemeleri de yine farklı bir videoda sizlere tanıtmış olacağım. Yani bu part bir olsun, diğeri de part iki olsun. Çünkü çok uzun olur. Sizler de sıkılmayın istiyorum. Bu şekilde yine pompamız, ocağımız, bunların hepsini aleykümselam. Bunların hepsini diğer videoda tekrar sizlerle paylaşacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.